Beş. Storeşnikov'un planı Mariya Alekseyevna'nın sandığı gibi cinayetli falan bir plan değildi. Kadın işe tam kendine yakışacak kaba bir şekil vermiş ama öte yandan özünü doğru kavramıştı. Storeşnikov hanımları akşam biraz geç bir saatte ziyafetin yapılacağı restorana götürmeyi düşünüyordu. Araba gezintisi sırasında çok üşümüş ve acıkmış olacaklardı. Çay içmek ve ısınmak için geldikleri restoranda Storeşnikov Mariya Alekseyevna'nın fincanına ya da kadehine biraz afyon ekleyecekti. Veroçka annesinin bayıldığını görünce deliye dönecek, o da kızcağızın bu durumundan yararlanarak kendisini ziyafetin verildiği odaya götürecekti. Nasıl, bahsi kazandım mı? Bundan sonrasını ise olayların akışına bırakacaktı. Veroçka kendinde olmadığı için tanımadığı insanlar arasında oturmayı bile kabul edecekti. Gitse de önemli değildi. Mesleğe yeni başlamış olmanın ilk zamanlardaki doğal utangaçlığına vereceklerdi bunu. Sonra Mariya Alekseyevna ile para işini halledecekti. Kadının yapabileceği hiçbir şey kalmadığı için bu işte zor olmayacaktı. Oysa şimdi, ne yapacaktı şimdi? Arkadaşları önünde gereksiz övünmelere giriştiği, Veroçka'nın beklenmedik itirazı karşısında kurnaz davranmadığı için kendine lanetler savuruyor, yerin dibine geçmek istiyordu. İşte Julie'nin mektubu, bu perişanlık, bu yıkılmışlık içinde ölümcül yarayı sağaltıcı merhem. Zifiri karanlığı yırtıcı ışık, dipsiz bataklıkta boğulanın ayakları altında açılmış geniş bir yol gibi geldi. Oh tabii ya Julie, onun içinden çıkamayacağı durum yoktur. Ne akıllı kadındır o, ne soylu kadındır. Saat yediye on var ve Storeşnikov Julie'nin kapısı önünde. Beklemenizi söylediler, sizi kabul edecekler. Nasıl da azametle oturuyor, bakışları nasıl da sert, yerlere kadar eğilerek verdiği selamına başını belli belirsiz eğerek karşılık verdi. Sizi gördüğüme sevindim, buyurun oturun. Yüzünde en ufak bir kıpırtı yok, esaslı bir paparaya yiyeceğimiz belli. Ama olsun, sövsün, horlasın, tek ki kurtarsın. Başlıyor, sesi buz gibi. Monsieur Storeşnik, şu anda buluşmamıza neden olan konuya ilişkin görüşlerimi biliyorsunuz. Bu bakımdan benim bunları bir kez daha anlatmam sanırım gerekmiyor. Dünkü yemekte sözü edilen genç hanımı gidip gördüm bugün. Kendisine sizin de bugün bir ziyaret yaptığınızı biliyorum. Dolayısıyla da edindiğim bilgilerin size tatsız bir takım sorular sorma zorunluluğundan beni kurtarmış olmasını sevindirici bir durum olarak niteliyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz durumu olanca açıklığıyla biliyorum. Başka bir deyişle konuya ilişkin olarak sizin bilip de benim bilmediğim bir şey yok. Yargılanan, Tanrım sövüp aşağılasa bundan daha iyi diye düşünüyor. Sanırım dışarıdan birinin yardımı olmadan bu işin içinden sıyrılamayacaksınız. Ve yine sanırım size benden başka hiç kimse yardımda bulunamaz. Buraya kadar söylediklerime bir itirazınız varsa bekliyorum.
Madem ki, epeyce bir aradan sonra söylüyor bunu, madem ki size benden başka kimsenin yardım edemeyeceğini kabul ediyorsunuz, o halde sizin için yapabileceğim şeyi dinleyin. Önereceğim şeyin sizi bu zor durumdan kurtaracağına ikna olursanız şayet, bu yardımı hangi koşullar altında yapacağım konusuna geçeriz. Ve baştan beri süren o kupkuru ve resmi tavrıyla Storeşnikov'a hiç bitmeyecekmiş gibi görünen açıklamalarına başlıyor. Jen'e bir mektup gönderecek ve dün akşamki öfkesi yatıştıktan sonra olayı bir kez daha düşündüğünü ve düzenleyecekleri ziyafete katılmaya karar verdiğini, ancak bu akşam için daha önceden verilmiş bir sözü bulunduğundan yemeğin bir başka akşam ertelenmesi konusunda Storeşnikov'u ikna etmesini yazacaktı. Yeni ziyafetin günü ve saatini Jen'le aralarında daha sonra belirleyeceklerdi. Yazdığı mektubu Storeşnikov'a okudu. Mektupta öyle bir hava vardı ki Storeşnikov'un bahsi kazandığından hiç kuşku duymuyordu sanki Julie. Zaferinin ilanı niteliğindeki bu ziyafetin ertelenmesinin Storeşnikov'un canını sıkacağından çekiniyordu. Nasıl, sizce yeterli mi bu mektup? Ah tabii. O halde... Ve Julie aynı resmi ve buz gibi tavrıyla uzun uzadıya yeni açıklamalarda bulunuyor. İster kabul edersiniz, ister reddedersiniz. Kabul ederseniz ne âlâ, mektubu yollarım. Yok eğer reddederseniz hemen şimdi yakarım. Ve benzeri ve benzeri. Kurtarmak için elini uzattığı adamı canından bezdiren bitmez tükenmez sözler. Oysa sonuçta yalnızca iki koşul öne sürüyor. Birincisi, o genç kızı bir daha hiçbir şekilde takip etmeyeceksiniz. İkincisi, konuşmalarınızda adını hiçbir şekilde anmayacaksınız. Koşul dedikleri bunlar mıydı? Ben de kim bilir neler isteyecek diye düşünmüştüm. Veremeyeceğim hiçbir şey yoktu. Koşulları kabul ediyordu tabii. Yüzünde koşulların kolaylığından duyduğu sevincin ışıltısı vardı. Ama Julie'de en ufak bir değişiklik yok. Aynı resmi ve kuru dille hala uzun uzun bir şeyler anlatıp duruyor. Birinci koşul onun için. İkincisi de onun için. Ama onun olduğu kadar da sizin için. Ziyafeti bir hafta erteleyeceğim. Sonra iki hafta daha. Böylece de konu unutulup gidecek. Yalnız konunun unutulması size bağlı. O genç hanımın adını hiçbir yerde hiçbir şekilde anmayacaksınız. Bu bir yandan ve benzeri ve benzeri, öte yandan ve benzeri ve benzeri. Her şey açıklanıyor. Açıklanan her şey kanıtlanıyor. Jen'in bu mektubu tam zamanında alacağına ilişkin güvence veriliyor. Sorup öğrendim. Bu akşam Bertalar'da yemek yiyormuş ve benzeri ve benzeri. Prosunu söndürüp doğruca size gelecek ve benzeri ve benzeri. Her şey bu şekilde tek tek söyleniyor ve bir de şu söyleniyor. O halde mektubu yolluyorum. Buna sevindim. Lütfen baştan sona okuyun mektubu. Ben ne kimseye güvenirim ne de kimseden bana güvenmesini beklerim. Bitti mi? Lütfen zarfı kendi ellerinizle kapatın. İşte zarf. Ve çıngırağı çalıyorum. Polina, lütfen bu mektubu ve benzeri ve benzeri. Polina, ben bugün Monsieur Storeşnik'la hiç görüşmedim. O bugün bize hiç gelmedi. Tamam mı? Tam bir saat sürüyor bu eziyetli kurtarma eylemi. Sonunda mektup gönderiliyor ve kurtulan rahat bir soluk alıyor. Ama alnında nohut gibi terler birikmiş. Julie ise habire sürdürüyor.
Jen'in sizi evde bulması için çeyrek saat sonra yola çıkıp doğruca evinize gitmelisiniz. Ama şimdilik daha çeyrek saatiniz var ve ben bu süreden size birkaç şey söylemek için yararlanacağım. Öğütlerime uyup uymamak sizin bileceğiniz iş. Ama ben derim ki bunların üzerinde enine boyuna düşünün. Şimdi size burada dürüst bir erkeğin adını lekelediği kıza karşı davranışının nasıl olması gerektiğini anlatacak değilim. Çünkü bizim sosyete gençliğini çok iyi tanırım. Bu bakımdan da bu tür dürüstlük ilişkileri yönünden kendilerinden bir şey beklenemeyeceğini bilirim. Benim size söylemek istediğim, bu genç hanımla evlenecek olursanız bundan sizin kazançlı çıkacağınızdır. Ben söyleyeceklerini kıvırtmadan açık açık söyleyen bir kadınım. Bu bakımdan sizinle de apaçık konuşacağım. Sözlerimi incitici bulacak olursanız bu konudaki en ufak bir uyarıcı sözünüz üzerine hemen keserim. Siz karakteri zayıf bir insansınız. Bu bakımdan da sizinle kedinin fareyle oynadığı gibi oynayacak. Size acılar çektirecek kötü bir kadının eline düşme olasılığınız büyük. Ama o iyi yürekli ve sizi hiçbir şekilde incitmeyecek soylu bir kız. Ailesinin size göre aşağı tabakadan olması ve yine sizinle kıyaslandığında yoksul bir aileden gelmesi, onunla evlendiğinizde sizin yükselmenize engel olmayacağı gibi tam tersine bu işi hızlandıracaktır. Yüksek sosyeteye girdikten sonra sizin maddi olanaklarınız ve kendi güzelliği, aklı, sağlam karakteri sayesinde parlak bir yer edinecektir. Karının sahip olduğu böylesine parlak bir yerin kocaya neler sağlayacağını bilmez değilsiniz. Böylesi bir eşe sahip olmanın size sağlayacağı yarar herhangi bir kocanın sağlayacağı yarardan çok daha fazla. Açık konuşuyorum. Sizin birinin yardımına ihtiyacınız var. Başka bir deyişle sizi birinin yönetmesi gerek. Her sözüm daha önceden düşünülmüş, inceden inceye tartışılmış ve ona ilişkin esaslı gözlemlere dayandırılmıştır. Sizden bu sözlerime körü körüne inanmanızı beklemiyorum. Ama bu öğüdümü enine boyuna düşünmenizi tavsiye ediyorum. Evlenme teklifinizi kabul edeceğinden çok kuşkuluyum. Ama eğer kabul edecek olursa unutmayın ki bu ondan çok sizin yararınıza olacaktır. Sizi daha fazla tutmayayım. Jen'den önce evinizde olmanız gerek. altı. Mariya Alekseyevna mahallesinin delisi Mişka'nın deli meli olmak şurada dursun, kendisini faka bastıracak denli anasının gözü bile olduğunu anlayınca Veroçka'nın araba gezintisini reddetmesine elbette ses çıkaramadı. Böylece rahat bırakılan Veroçka da ertesi gün hiçbir engelle karşılaşmadan Gostini Dvor'a yollandı. Burası çok soğuk, ben soğuğu sevmem dedi Julie. Bir yerlere gitmeliyiz. Ama nereye? Durun bir dakika. Şu mağazaya bir uğrayayım, hemen dönerim. Veroçka için koyu renk şal satın almış olarak döndü. Bunu örtün yüzünüze. O zaman rahatlıkla gidebiliriz bana. Baş başa kalıncaya kadar sakın çıkarmayın örtüyü yüzünüzden. Polina etliye sütlüye karışmaz. Kendi halinde bir kadındır. Ama sizi onun bile görmesini istemiyorum. Ah yavrucuğum, sizi herkesten ve her şeyden korumayı öyle çok istiyorum ki.
Gerçekten de kendisinin de üzerinde oda hizmetçisinin mantosuyla şapkası ve koyu renk bir şal vardı. Eve varınca Julie biraz ısındıktan sonra Veroçka'dan görüşmelerinden bu yana olan gelişmeleri dinledi. Sonra kendisi Storeşnikov'la olan görüşmesini anlattı. Şimdi yavrucuğum, şundan kesinlikle emin olabilirsiniz ki gelip size evlenme teklif edecektir. Bunun gibiler zamparalıkları başarısızlıkla sonuçlanınca sırılsıklama aşık olurlar. Siz bilmeden adama görmüş geçirmiş bir yosma gibi davrandınız. Yosmalık derken gerçek yosmalıktan söz ediyorum. Yoksa bunun aptalca ve beceriksizce taklidinden değil. Bu taklitler iğrençtir, iyi olan her şeyin taklidi gibi. Yosmalık, kadınların erkeklere olan ilişkilerinde başvurdukları akıl ve inceliktir. Bu bakımdan çok saf bir genç kız eğer akıl ve incelikten nasipsiz değilse hiçbir art niyeti olmadığı halde görmüş geçirmiş bir yosma gibi davranabilir. Belki benim sözlerim de etkileyecektir kendisini. Ama en önemlisi sizin sertliğiniz. Kesinlikle evlenme teklif edecektir size. Tavsiye ederim siz de reddetmeyin. İyi ama daha dün sevmeden öpmektense öl diyen siz değil miydiniz? Sevgili yavrum, bir anlık coşkuyla söylenmiş bir sözdür bu. Böyle coşku anları için güzel ve doğrudur. Ama ah, hayatın kendi gerekleri vardır ve bunlar da hesap kitap üzerinedir. Hayır, hiçbir zaman. Aşağılık iğrenç bir insan o. Onunla evlenecek kadar alçalamam ben. Kendimi öldürürüm ama yine de onun gibi aşağılık bir insanla evlenemem. Evet evet, ölmek bundan iyidir. Julie bu evlilikten neler kazanacağını anlatmaya başladı. Bir defa anneniz yakanızı bırakacak. Yoksa her an yeniden satılığa çıkarılma tehlikesiyle karşı karşıya olacaksınız. Öte yandan o kötü bir insan değil, sadece biraz ahmak. Kötü olmayan ama ahmak olan bir koca ise akıllı bir kadın için en uygun koca demektir. Evin efendisi o değil, siz olacaksınız. Julie uzun ve süslü cümlelerle aktrislerle balerinlerin durumunu anlattı. Bunlar aşkta erkeklere boyun eğmiyorlar. Tam tersine onlara egemen oluyorlardı. Bu kadın için dünyanın en rahat durumudur. Hele bir de sosyete bu durumu, yani bu bağımsızlık ve egemenliği, yani bu kocanın karısına, hayranlarının bir aktrise karşı olan tutum ve davranışları içinde olması durumunu biçimsel yönden yasal kabul ediverdi mi? Julie daha epeyce konuştu. Veroçka da konuştu. Her ikisi de heyecanlandılar. Sonuçta Veroçka'nın heyecanı doruk noktasına ulaştı. Beni hayalcilikle suçluyor ve hayattan ne beklediğimi soruyorsunuz. Ben ne kimseye egemen olmak isterim ne de kimseye boyun eğmek. Ne aldatmak isterim ne de ikiyüzlülük etmek. Bana hiç gerekli olmadığı halde sırf başkaları tavsiye ediyor diye herhangi bir şeyi elde etmek için onun bunun sözünü dinlemek de istemem. Ben varlığa alışkın değilim. Başkaları varlıklı olmayı iyi bir şey olarak görüyor diye neden ben bunun benim için de iyi olacağını düşüneyim ve varlıklı olmanın yollarını araştırayım? Ben sosyeteye girmedim. Sosyetede parlamak nasıl bir şeydir? Bilmem, bilmek de istemem. Başkaları sosyetede parlamayı güzel bir şey olarak görüyor diye neden ille ben de böyle düşüneyim ve bu uğurda bir takım özverilerde bulunayım?
Bana hiç de gerekli olmayan bir şey uğruna değil kendimi feda etmek, en ufak bir hevesimden bile özveride bulunamam. Ben bağımsız olmak ve bildiğim gibi yaşamak isterim. Bana gerekli olan bir şey için her türlü özveride bulunabilirim. Gerekli olmayan şeylere ise sahip olmak istemem. Bana gerekli olan şeyler nedir? Şimdilik bilmiyorum. Bana gençsiniz, daha hayatı bilmiyorsunuz, zamanla değişirsiniz diyorsunuz. Pekala, değiştiğim zaman değişmiş olurum. Nasılsa değişeceğim diye neden şimdiden değişeyim? Gönlümün çekmediği, istek duymadığım şeyleri istemiyorum ben. Şimdi ne mi istiyorum? Doğrusu bilmiyorum daha. Bir erkeği sevmek. Bunu da bilmiyorum. Düşünsenize bir. Dün sabah uyandığımda sizi seveceğimi bilebilir miydim? Ne dün sabahı? Sizi görüp sevmeden iki saat önce bile sizi seveceğimi bilmiyordum. Sizi sevince içimde neler duyacağımı. Şimdi de öyle. Bir erkeği sever miyim? Seversem içimde neler duyarım bilmiyorum. Bildiğim tek şey özgür yaşamak istediğim. Kimseye bağımlı olmadan yaşamak. Benim için şunları şunları yapmalısın diyememeli hiç kimse bana. Kimseye bir şeyler borçlu olmamalıyım yani. Başkalarının bana karşı tavırları için de aynı şekilde düşünüyorum. Yani ben de kimseden bir şey istemem. Kimsenin özgürlüğünü bir milim olsun daraltabilecek bir istekte bulunmam. Hem kendim özgür olayım isterim hem de başkaları özgür olsun. Julie dinliyor, düşünüyordu. Düşündükçe yüzüne ateş basıyordu. Nasıl basmasın? Yanında resmen bir ateş var. Sonunda ayağa fırladı ve heyecandan kesik kesik konuşarak "Evet canım, evet yavrum, evet, böylesine alçalmış bir kadın olmasaydım ben de senin gibi düşünürdüm. Alçalmışlığım hani şu mahvolmuş denilen kadınlardan olduğumdan değil, çektiklerimden, katlanmak zorunda kaldığım acılardan, bedenimin aşağılanmasından değil, tembelliğe, lükse alışmaktan, kendi gücümle tek başıma yaşayamamaktan, hep başkalarının yardımına gereksinim duymaktan, sürekli olarak istemediğim şeyleri yapmaktan. Alçalmışlığım buradan benim. Sana demin söylediklerimi unut yavrucuğum. Az kalsın seni de kendim gibi bir ahlaksız yapacaktım. Ne korkunç bir şey. Temiz şeylere dokunurken kirletmeden edemiyorum bile artık. Kaç, uzaklaş benden yavrum. Aşağılık rezil bir kadınım ben. Sosyeteyi falan unut. Orada herkes benden de aşağılık rezildir. Tembellik iğrençliktir. Lüks iğrençliktir. Kaç, uzaklaş benden. Storeşnikov, gerçekten de onunla evlensem ne olur diye gitgide daha çok düşünmeye başlamıştı. Aslında başına gelen olay hayatta sık rastlanan ve yalnız onun gibi kendine yeterli olmayan kişilerin değil, bağımsız yaratılışlı, yetenekli insanların da başına gelebilecek türden bir olaydı. Dahası halkların tarihinde bile rastlanan olaylardandı bu. Hume'un, Gibbon'un, Ranke ve Thierry'nin, dipnot, David Hume bin yedi yüz on bir bin yedi yüz yetmiş altı, İngiliz tarihçi ve filozof. Edward Gibbon bin yedi yüz otuz yedi bin yedi yüz doksan dört, İngiliz tarihçi ve politikacı. Leopold Ranke bin yedi yüz doksan beş bin sekiz yüz seksen altı, Alman tarihçi. Augustin Thierry bin yedi yüz doksan beş bin sekiz yüz elli altı, Fransız tarihçi.
Ciltleri böylesi olaylarla doludur. İnsanlar habire bir yönü zorluyorlar. Çünkü kimse onlara "Hey kardeşler, yahu biraz da öbür yönü zorlasanıza" demiyor. Birinden bu sözü duyuverdiler mi hemen yüz seksen derece çark edip öbür yönü zorlamaya başlıyorlar. Varsıl gençlerin kendilerine yoksul ama güzel kızları metres tuttuklarını duyan ve gören Stoleşnikov da kendine Veroçka'yı metres tutmaya çalışmıştı. Bugüne dek kendisine söylenen buydu. Başka bir şey duymamıştı. Ama işte şimdi birden başka bir şey söylenmişti kendisine. Onunla evlenebilirsin de denmişti. Eh, o da şimdi evliliği ve karı konusunu düşünmeye başlamıştı. Tıpkı eskiden metres konusunda düşündüğü gibi. Bu, Stoleşnikov'un insanlık tarihinin onda dokuzunu temsil ettiği genel bir çizgidir. Gel gelelim tarihçiler ve ruh bilimciler, her özel olayın genel nedeninin yere, zamana, ırksal ve kişisel ögelere göre bireyselleştiğini, bu onların kendi terimleri, söylemektedirler. Dediklerine göre bu ögelermiş asıl önemli olan. Yani bütün kaşıklar kaşıktır. Ama herkes çorbasını yalnızca kendi elinde tuttuğu kaşıkla içer. Dolayısıyla da önemli olan bu kaşıktır ve bunun incelenmesi gerekir. Eh biz niye incelemeyelim? En önemlisi Julie söyledi. Tanrım, sanki hep bunları anlatan Rus romanlarını okumuş kadın. Reddedilme, sahip olma isteğini alevlendirir. Stoleşnikov, Veroçka'ya nasıl sahip olacağını hayal etmeye alışmıştı. Ben de Julie gibi kaba ve bayağı şeyleri kendi adlarıyla anmayı severim. Evet, bunlar çoğu zaman kaba ve bayağıdır. Ama ne yapalım? Hemen hepimiz bu şeylerden hep bu kaba adlarıyla söz eder, kafamızdan geçirdiğimizde hep bu adlara başvururuz. Stoleşnikov birkaç haftadır Veroçka'yı çeşitli pozisyonlarda düşünüyor ve kafasından geçirdiği bu sahnelerin gerçekleşmesini istiyordu. Bunların metres olarak gerçekleşemeyeceği ortaya çıkınca ne yapalım madem öyle karım olarak gerçekleşsin demeye başladı. Ne fark ederdi yani? Önemli olan sıfatlar değil pozisyonlardır. Yani sahip olma olayı. Ah ne iğrenç, ne iğrenç sahip olmak. Ne demek bir insana sahip olmak? Bu ne cesaret? İnsan bir sabahlığa, bir terliğe sahip olabilir. Hayır, laf salatası bunlar. Biz erkekler hemen hepimiz, sevgili bacılarımız sizlerden birine sahibizdir. Gene laf salatası. Neden bacımız oluyormuşsunuz ki? Siz bizim kapatmalarımızsınız. Aranızdan kimileri, çoğunuz bizim üzerimizde söz sahibi oluyorsunuz. Ama hiç önemi yok bunun. Nice uşak efendisine söz geçirir. Efendisinin efendisidir yani. Burada önemli olan uşaklık efendiliktir. Hele tiyatro olayından sonra pozisyonlarla ilgili hayaller Stoleşnikov'un tüm varlığını sardı. Düşlerinin metresini dostlarına gösterdikten sonra bir de baktı ki metresi onun hayallerindekinden de güzelmiş. Güzellik olsun, zeka olsun ya da başka herhangi bir meziyet pek çok insan tarafından genellikle çoğunluğun bakış açısıyla değerlendirilir. Güzel bir yüzün güzel olduğunu herkes görür ama bu güzellik hangi dereceye kadardır? Rütbesi nedir? Buna ait bir diploma olmadan nasıl belirleyeceksin?
Veroçka yan balkonlarda ya da salonun en arka sıralarında otururken kimsenin gözüne çarpmıyordu. Ama ne zamanki ikinci balkonun locasında göründü, bir anda kendisine sayısız opera dürbünü yöneltildi. Hele kendisini arabasına kadar geçirip de fuayeye dönünce Stoleşnikov'un duyduğu övgüler. Ya Serge, oh Serge'in zevki çok incedir doğrusu. Hele Julie, hayır. Böylesi bir mutluluk ele geçmek üzereyken buna acaba hangi sıfatla sahip olalım diye düşünmek saçmalıktır. Onuruyla birlikte cinsel arzuları da ayaklanmıştı ama bir yandan da kendini incinmiş hissediyordu. Evlenme teklifinizi kabul edeceğinden çok kuşkuluyum. Her şey iyi güzeldi de bu ne demek oluyordu? Demek üzerindeki şu üniformaya ve sürdüğü şu lüks yaşama karşın onun evlenme teklifini kabul etmeyecekti ha? Yo Fransız bayan, işte burada yanılıyorsun. Evlenir, hem de nasıl evlenir, göreceksin. Onu böyle düşünmeye iten bir başka neden daha vardı. Annesinin bu evliliğe karşı çıkacağına hiç kuşku yoktu. E ne de olsa kadın yüksek sosyetenin temsilcisi. Stoleşnikov ise oldum olası annesinden çekinir, ona karşı bağımsızlığını kazanmak isterdi. Zayıf karakterli insanlar içinse, korkmuyorum, ben kimseden korkmam, ben sağlam karakterli bir insanım türünden düşüncelerin karşı konulmaz bir çekiciliği ve albenisi vardır. Karısı sayesinde sosyetede yükselme arzusunun da kuşkusuz bu işte payı vardı. Tüm bu olup bitenlerden sonra Stoleşnikov bir daha Veroçka'ya eski rolünde görünemezdi. Oysa şu işe bakın ki onu görmek için gitgide artan bir istek duyuyordu içinde. Kısacası evlilik düşüncesi her geçen gün biraz daha yer ediyordu Stoleşnikov'un içinde. Bir hafta kadar sonra bir pazar günü Mariya Alekseyevna akşam ayininden dönüp kendini attığı bir koltukta onu bir daha nasıl ele geçireceğini düşünürken kendisi evlenme teklifiyle kadının karşısına çıkıverdi. Veroçka odasından çıkmadığı için yalnız müstakbel kayınvalidesiyle konuşabilecekti. Mariya Alekseyevna'nın yanıtı elbette böyle bir evlilikten şeref duyacağı biçiminde oldu. Ama evladını seven biri olarak bu işte onun da fikrini alması gerektiği herhalde takdir olunurdu. Bu bakımdan kesin yanıtlarını almak için lütfen yarın sabah teşrif edilmesini rica ediyordu. İşlerin böylesine yüz seksen derece dönüş yapmasından şaşkına dönen Mariya Alekseyevna kocasına şöyle diyordu. Vallahi pes, pes şu kıza. Yiğidi nasıl da eline alıverdi gördün mü? Ben de nasıl etsem de şu işi bir yoluna koysam diye arpacık kumrusu gibi düşünüp duruyordum. Her şey berbat oldu. Oğlanı kafese koymak çok güç olacak diyordum. Ama bak aslan kızıma hiçbir şeyi berbat etmediği gibi sonuca nasıl da kestirmeden ulaşıverdi. Yok canım, bu kız bambaşka. Bu defa nerede nasıl davranılacağını senden benden iyi biliyor. Pes doğrusu, şeytana külahını nasıl da ters giydiriverdi. Pavel Konstantinoviç, Tanrı çocukları bazen işte böyle bilge yapar, dedi. Pavel Konstantinoviç'in evde pek söz hakkı yoktu. Ama güzel geleneklerin sürdürülmesi konusunda pek titiz olan Mariya Alekseyevna, kızına evlenme teklifinde bulunulması gibi böylesine olağanüstü bir olayda aile reisinin hakkı olan saygıdeğer görevi kocasına bıraktı. Karı koca evin en resmi yerine divana oturdular ve Matryona'yı küçük hanımefendiyi yanlarına çağırmaya yolladılar. Söze Pavel Konstantinoviç başladı.
Vera, kızım, Mihail İvanoviç bize büyük bir şeref bağışladı ve seninle evlenmek istediğini söyledi. Biz de evladını seven anne ve baba olarak sana zor kullanamayacağımızı ama öte yandan bu teklifin bizi çok memnun ettiğini söyledik. Biz seni iyi yürekli, söz dinler bir kız olarak biliyoruz. Tanrı'dan niyaz etmeye bile cesaret edemeyeceğimiz bu damat adayı karşısında herhalde bizim deneyimlerimize güvenirsin. Nasıl, kabul ediyor musun evladım? Hayır. Durum öylesine açıktı ki Pavel Konstantinoviç karısına danışmadan bağırmak cesaretini gösterdi. Ne dedin? Mariya Alekseyevna yumruklarını sıkıp kızının üzerine yürüdü. Aklını mı oynattın kahpe? Hadi bir daha tekrarla o dediğini. Tekrarla da dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim sana. Vera da ayağa kalktı. Geri durun anneciğim. Kılıma dokunacak olursanız evinizi hemen terk ederim. Kilitlemeye kalkışacak olursanız kendimi pencereden atarım. Vereceğim red cevabının sizi nasıl deliye döndüreceğini bildiğim için ne yapmam gerektiğini enine boyuna düşündüm. Oturun oturduğunuz yerde. Yoksa hemen giderim. Mariya Alekseyevna geçip yerine oturmak zorunda kaldı. Ah akılsız kafam. Nasıl oldu da çıkış kapısını kilitlemeyi akıl edemedim. Yerinden fırladığı gibi kapıyı açıp gider. Ondan sonra kodunsa bul. Cin tutmuş sanki kahpeyi. Ona varmayacağım. Rızam olmadan beni kimseyle evlendiremezsiniz. Mariya Alekseyevna tıkanırcasına aklını mı oynattın kız sen diye bağırdı. Pavel Konstantinoviç de ama nasıl olur diye mırıldandı. Yarın ne diyeceğiz kendisine? Ne diye telaşlanıyorsunuz? Teklifi geri çeviren benim. Bunda sizin suçunuz yok ki. Bu sahne tam iki saat sürdü. Mariya Alekseyevna kudurmuş gibi belki kırk kez yumruklarını sıkıp yerinden fırladı. Veracık da her seferinde oturun oturduğunuz yerde anneciğim yoksa giderim demek zorunda kaldı. Karı koca nice uğraştılarsa da bir sonuç elde edemediler. Sonunda Matryona girdi içeri ve sofrayı hazırlayayım mı diye sordu. Börek iyice soğumuştu da. Mariya Alekseyevna akşama kadar düşün taşın, umarım aklın başına gelir ve gerçeği görürsün dedi ve Matryona'nın kulağına bir şeyler fısıldadı. Benim için bir şeyler tasarlıyorsanız bundan vazgeçin anneciğim. Odamın kapısının anahtarını çekmek ya da ne bileyim daha başka şeyler sizin için daha kötü olur. Mariya Alekseyevna bunun üzerine Matryona'ya kalsın dedi. Adı batasıca kahpe. Eğer oğlan kendisini şu suratı için alıyor olmasaydı ben o suratta suratlık hal bırakmazdım. Ama şimdi dokunabilirsen gel de dokun. Parmağımı oynatsam benim yapacağımı o kendi kendine yapacak. Lanet olasıca karı. Yemek odasına geçip hiç konuşmadan yemeklerini yediler. Masadan kalkınca Veracık kendi odasına geçti. Pavel Konstantinoviç her zaman olduğu gibi yemekten sonra biraz kestirmek için divana uzandı. Tam içi geçmek üzereydi ki Matryona gelip sayın hanımefendinin uşağının Pavel Konstantinoviç'i hemen yanına çağırdığını söyledi. Matryona bunu söylerken tir tir titriyordu. İyi ama Matryona'ya ne oluyor? Ne diye böyle titreyip duruyor?